Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü konumuz sözcük türleri ve sözcük türlerinin ilk konusu olan isimle başlayacağız bu hafta. Şimdi sözcük türlerinden en az 2 tane sorumuz gelecek arkadaşlar. Bu yüzden çok önemli bir konu. Nasıl soracak size? Muhtemelen bir kelimenin altını çizecek ve bu kelimenin diyecek ki aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi türüne göre farklıdır diye soracak. Şimdi burada bizim için önemli olan nedir? Tür dediğinde ne arayacağım? Başka neyle karıştırabilirim ben bunu? Şununla karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Aşağıdaki altı çizili kelimenin hangisi yapıca farklıdır derse ne arayacağım? Türce derse ne arayacağım? Şimdi yapıca farklıdır derse basit, türemiş, birleşik arayacağız arkadaşlar. Türce derse ne arayacağız? Burada aşağı yukarı bir taslak çıkarttım size. Türce derse isim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı, edat mı, bağlaç mı, ünlem mi diye bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı kalabalık bir tablo. Dolayısıyla 7 tane alt başlığımız var. Bu yüzden detaylı bir konu olduğu için soru sayımız birazcık fazla diğer dil bilgisi konularına göre. Şimdi başlayalım bakalım isimlerden nasıl soru gelebilir? Şimdi öncelikle isimlerin özellikleriyle ilgili bir soru gelebilir. Mesela eğer bir taneden bahsediyorsa arkadaşlar biz buna ne diyeceğiz? Tekil ad diyeceğiz. Larlar eki getiriyorsam çoğul ad diyeceğim. Larlar eki getirmeden çokluk anlamı katıyorsa arkadaşlar ben buna topluluk adı diyeceğim. Yani asker mesela tekil addır çünkü bir taneden bahsediyorum. Askerler çoğul addır çünkü larlar eki getirmişim. Ama mesela ordu dediğim zaman bakın herhangi bir larlar eki yok ama birden fazla anlamı kattığı için topluluk adı olmuş. Kurul, heyet, komisyon, jüri, aile, sürü, orman, bunların hepsi nedir arkadaşlar? Topluluk adıdır. Bizi burada nerede vurabilir arkadaşlar? Ad aktarmasıyla vurabilir. Mesela kelimeyi tek başına verirse, sınıf kelimesini özellikle, kesinlikle tekil bir addır. Çünkü sınıf boyandı. Burada bir taneden bahsediyorum. Bu yüzden normalde tekil addır. Ama ben bunu ad aktarması yoluyla arkadaşlar topluluğa çevirebilirim. Mesela ne diyebilirim? Sınıf pikniğe gitti diyebilirim arkadaşlar. O zaman sınıftaki öğrencileri kastetmişimdir. Ne yapmış olurum? Topluluk adı yapmış olurum. Gelelim somut ve soyut adı arkadaşlar. 5 duyu organımızla hissedebildiklerimize biz somut diyoruz. 5 duyu organımızla hissedemediklerimize de soyut diyoruz arkadaşlar. Peki burada beni nerede vurabilir arkadaşlar? Somutlama denilen bir kavram var. Normalde aslında soyutlama diye bir kavramımız da var ama sorularda genellikle somutlama soruluyor. Nedir? Soyut olan bir kavramı ben somut bir kelimeyle anlatırsam buna somutlama deriz arkadaşlar. Yani aşk bir soyut kavramdır. Sarmaşıksa somut bir kavramdır. Aşkı neye benzetmiş? Sarmaşığa benzetmiş. Ne yapmış oldu arkadaşlar? Somutlamış oldu. Bunun dışında nereden vurabilirdi? Mesela kalp kelimesi mecazlaşarak soyut hale getirilebilirdi. Yani mesela kalp ameliyatı oldum dersin, somut olur. Çünkü beş duyu organında sen bunu hissedebilirsin. Ama kalbimi kırdım dersen ne olur? Soyut ada dönüşecektir.
Gelelim özel ad ve cins adı arkadaşlar. Şimdi özel ad büyük harfle yazılan bütün kelimeler özel addır. Küçük harfle yazılan bütün kelimeler nedir? Cins addır arkadaşlar. Yani Ankara büyük harfle başladığı için özel ad, küçük harfle başlayan şehir kelimesi ise cins adıdır. Burada bizi nereden vurabilir arkadaşlar? Cins adı ya da tür adı diye sorarsa eğer seçeneklerde sıkıntı yaşayabiliriz. Neden? Çünkü çoğu kişi cins ad deyince sanki böyle köpek adı, işte at cinsi gibi böyle şeyler bekliyor. Ama arkadaşlar sınavda nasıl bakacağız? Büyük harfle mi başlamış, küçük harfle mi başlamış? Buna konsantre olacağız. Başka beni nerede vurabilir arkadaşlar? Özel anlam ve özel adı karıştırmamı bekleyebilir. Özel anlamın zıtı nedir arkadaşlar? Genel anlamdır. Eğer sen bir tane bir şeyden bahsediyorsan özel anlamdır ama genelinden yani tamamından bahsediyorsan genel anlamdır. Mesela müzik ruhun gıdasıdır. Burada bütün müziklerden bahsettiği için bu genel anlamdır. Ama müzik beni rahatsız etti. Bir tane müzikten bahsettiği için bu da arkadaşlar özel anlamdır. Bizi burada başka nereden vurabilir arkadaşlar? Küçültme adından vurabilir. Mesela küçültme adında sadece cik eki yoktur arkadaşlar. Yani burada evet bir küçük anlamı vardır, doğru. Ama bunun dışında sevgi ve acıma anlamı katan kelimeler de küçültme adı olabilir. Mesela anneciğim nedir burada? Sevgi anlamı vardır. Yavrucak, kadıncağız bunlar nedir? Acıma anlamı katar. Yani bunlar da küçültme adı olabilir. Peki beni burada nerede vurabilir arkadaşlar? Aşağıdakilerin hangisi küçültme adı değildir diye bir soru sorabilir. Ve kesin arkadaşlar A seçeneğine şöyle bir şey koyar. Küçücük kedi. Bakın burada küçücük kedi sanki ne gibi duruyor arkadaşlar? Küçültme adı gibi duruyor. Çünkü gerçekten küçük. Ama bizim burada dikkat etmemiz gereken ne? Küçültme adı demiş arkadaşlar. Bu ne? Küçültme sıfatı. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Başka nereden soru gelebilir bana? Burada kalıplaşmış isimlerden soru gelebilir. Kalıplaşmış isimler kesinlikle küçültme adı değildir arkadaşlar. Peki ben kalıplaşmış isim olduğunu nasıl anlayacağım? Eğer bu ekleri alan sözcükler somut bir eşya ya da somut bir varlık anlamını kazanmışsa bu kesinlikle kalıplaşmış isimdir. Küçültme adı değildir. Mesela bademcik, arpacık, gelincik, maymuncuk ve sözcük. Bunlar nedir arkadaşlar? Artık yeni bir varlığa isim olmuş. Yani küçültme anlamından sıyrılmış. Burada genelde soru nereden gelir arkadaşlar? Kitapçık. Kitapçık kelimesi arkadaşlar çoğu kişi tarafından ne zannedilir? Kalıplaşmış isim zannedilir. Ama kitapçık bir küçültme adıdır. Neden? Çünkü kitabın gerçekten küçük hali anlamı taşıdığı için kitapçık kelimesi nedir? Küçültme adıdır.
Devam edelim bakalım. İsimlerle ilgili başka neyi bilmemiz gerekiyor? İsim tamlamalarını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. İsim tamlamaları kendi arasında dörde ayrılacaktır. Belirtili, belirtisiz, takısız ve zincirleme olmak üzere. Peki isim tamlamalarını ben nasıl ayırt edebilirim? En az iki tane arkadaşlar isimin birleşmesinden oluşan tamlamalara isim tamlamaları diyoruz. Bunlardan birincisine tamlayan, ikincisine de tamlanan diyoruz. Tamlayan arkadaşlar nın eki getiriyorum. Tamlanana da arkadaşlar sı eki getiriyorum. Bunun dışında zamirle kurulan tamlamalar da var mıdır? Vardır arkadaşlar. Bunlar isimle kurulan tamlamalar. Mesela ben burada benim evim dersem bu da bir isim tamlaması olur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Burada tabii ki ekimiz her şahsa göre değişir. Burada mesela nereden vurabilir? Şuradaki imi sorabilir. Çünkü çoğu kişi şu imi iyelik eki zanneder. Ama iyelik eki neresidir? Burasıdır arkadaşlar. Burası nedir? İlgi. Yani o zaman tamlayanın diğer adı nedir? İlgidir. Tamlananın diğer adı iyeliktir arkadaşlar. Çoğu kişi tamlayanı iyelik zanneder. Burada şöyle bir kodlama yapabilirsiniz. Bakın y'ler bir araya gelmeyecek. Böyle bir çaprazlama yaparak aklınızda tutabilirsiniz. Şimdi bakın buralara artı eksi koymuşum. Ne demek bu? Artı demek şu eklerden birini alan demektir. Eksi de almayan demektir. Yani belirtili isim tamlamasında tamlayan da ek alır, tamlanan da ek alır arkadaşlar. Belirtisiz de tamlayan almaz, tamlanan alır. Takısız da ikisi de arkadaşlar bakın ek almaz. Adı üzerinde zaten ne demiş? Takısız yani eksiz demek. Zincirlemede en az 3 tane isimden oluşması gerekiyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar en az 2 tane ek alan sözcüğümüzün olması gerekiyor. Eğer tamlayanla tamlananı karıştırıyorsanız arkadaşlar önce can sonra canan diye aklınızda tutabilirsiniz. Bakın önce can sonra canan ya da bir tane an varsa birinci kelimemiz, iki tane an varsa ikinci kelimemiz diye aklınızda tutabilirsiniz. Belirtili isim tamlaması ile ilgili bir tane klasik bir örnekle başlayalım. Kapının kolu mesela gördük mü? İkisi de ne yaptı? Ek aldı. Ne oldu? Belirtili isim tamlaması oldu. Ya da masanın örtüsü. Bakın masa kelimemizin kökü. Burada bir kaynaştırma harfini aldık arkadaşlar. Masanın örtüsü. Burada yine bir kaynaştırma aldık. Gördüğünüz gibi ikisi de ek aldığı için ne oldu? Belirtili isim tamlaması oldu. Ben bunu mesela kapının kolunu kapı kolu yapsaydım. Bakın burada ek yok. Gördük mü? Tamlayan ek almadı, tamlanan ek aldı. Ne oldu? Belirtisiz isim tamlaması oldu. Ya da masa örtüsü diyebilirdim.
Burada belirtisiz de tabii birazcık zorlamasının sebebi şu. Günlük hayatta sanki kalıplaşmış gibi zannedilen bazı tamlamalar belirtisiz isim tamlaması çıkabiliyor. Yani mesela pazar günü buluşalım dedi mesela. Pazar günü. Bakın hiç sanki ek yokmuş gibi duruyor. Ama gördüğünüz gibi bakın pazarda ek yok. Ama gününde ek var arkadaşlar. Şimdi takısız isim tamlaması biraz tartışmalı bir konu arkadaşlar ve ÖSYM son yıllarda takısızı sorularda çok da kabul etmiyor arkadaşlar. Takısızı ne olarak alıyor? Sıfat tamlaması olarak alıyor. Ama soru bankalarında hala takısızı kabul ettiği için arkadaşlar ne diyoruz? Takısızı da <laughs> görüyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Burada takısızla sıfatı ayırt edebilmek için neyden yapıldığı anlamı varsa arkadaşlar biz buna ne diyoruz? Takısız diyoruz. Yani mesela kapı neyden yapılmış? Tahtadan yapılmış. Bu yüzden nedir? Takısız. Ama ben buna kırık kapı deseydim mesela bu ne olacaktı? Sıfat olacaktı. Gelelim zincirleme isim tamlamasına. Zincirleme isim tamlamasında en az 3 tane ismimiz olması gerekiyor. Daha fazla da olabilir tabii ki. 2 tane tamlamanın birleşmesi yoluyla oluşur desek çok da yanlış olmaz arkadaşlar. Bakın evin kapısının kolu. Gördünüz mü? Üçü de ek aldı. Kapı kolunun ucu dediğim zaman bakın burada almadı, burada aldı, burada aldı. Öğrencinin not defteri aldı, almadı, aldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ama üçü de nedir? İsimdir. Burada beni nereden vurabilir? Yani arka arkaya sıralanan her üç kelime zincirleme isim tamlaması oluşturmaz arkadaşlar. Araya ne sokabilir? Sıfat sokabilir. Sıfatı nasıl ayırt edebilirim ben? Sıfatlar çekim eki almaz arkadaşlar. Sen şuradaki kelimeyi bir yanındakiyle birleştir bakalım. Kırık kol. Bakın kırık kol. Gördünüz mü? Herhangi bir ek almadı. Demek ki bu nedir? Sıfat tamlaması. O zaman ben bunu ne yaparım? Atarım. İki kelimeyi birleştirdiğim zaman zincirleme isim tamlaması gibi görünen tamlamam ne çıkar? Belirtili isim tamlaması çıkar arkadaşlar. Peki ben hala isimleri yapamıyorsam eğer ne yapacağım? Bir kelimenin isim olduğunu anlamak için bazı püf noktaları yakalayabiliriz. Mesela arkadaşlar isim çekim eki almışsa biz bunu nasıl kodlayabiliriz arkadaşlar? Hatçe diye kodlayabiliriz. Bakın H, T, Ç, E. H nedir? Hal ekleri, tamlama, çoğul, ek fiil ekleri. Şimdi burada özellikle mavi kelimesini seçmemin sebebi şudur. Renk bildiren kelimeler her zaman sıfattır arkadaşlar. Bakın sözcük türleri içerisinde sadece isim ve ismin yerini tutan zamir çekim eki alabilir arkadaşlar. Onun dışında hiçbir sözcük türü çekim eki alamaz. Alırsa İsim ya da zamire dönüşür. Mavi normalde renk bildirdiği için nedir arkadaşlar? Bir sıfattır. Mavi araba gibi mesela. Ama sen buna maviyi bakın belirtme hal eki aldırdım. Ne oldu? İsim oldu. Mavinin bakın tamlayan eki aldırdım. İsim oldu. Maviler çoğul eki aldırdım. Yine isim oldu. Maviydi. Bakın ek fiil eki aldırdım. Yine isme dönüştürdüm. Demek ki çekim eki almışsa ve sözlükte de bir karşılığı varsa ne yapıyorum? Ben bunu isimdir diye yapıştırıp geçiyorum arkadaşlar. İsim tamlamasıysa dedik az önce gördüğümüz olay. İsim tamlamaları neyden oluşur dedik? İsimlerden oluşur. Mesela burada akşam kelimesini özellikle seçmemin sebebi şudur. Akşam normalde bir zarftır arkadaşlar. Çünkü zaman anlamı katar. Ama sen bunu burada akşam güneşi yaptığında bakın ikinci kelime ek aldı. Dolayısıyla ne oldu bu? Belirtisiz isim tamlaması oldu. <laughs> Yazamadım. Belirtisiz isim tamlaması yaptım. Belirtisiz isim tamlaması yaparsam otomatik olarak ne yaptım? İkisinin de isim görevini üstlenmiş oldu. Dolayısıyla arkadaşlar akşam kelimesi ne oldu? İsim oldu. Üçüncü püf noktamız arkadaşlar sıfattan sonra gelen kelimeler nedir? İsimdir. Çünkü sıfat ismin önüne gelen sözcüklerdir. Bir sınav sorusuyla devam edelim. Mesela bu akşam. Bu bir tamlama. Yine bakın akşam kelimesini kullandık. Akşam neydi? Bir zarftı normalde. Çünkü zaman anlamı katıyordu. Zaman zarfıydı. Ama bana bunu soruda bu akşam diye verirse ve sadece akşam kelimesinin altını çizerse ben buna ne derim? İsim derim. Neden? Çünkü hangi akşam? Bu akşam. Sıfattan sonra geldiği için bu bir isimdir. Ha, ikisini birden çizseydi bu akşam o zaman tabii ki ben buna zarf tümleci derdim arkadaşlar cümledeki görevine göre. Şimdi yüklem fiil değilse ben bir kelimenin fiil olduğunu nasıl anlarım? Mek mak getirebiliyorsam fiildir, getiremiyorsam isimdir. Mesela gelmek diyebiliyorum. Demek ki gel kelimesi bir fiildir. Ama kalemmek diyemediğim için kalem kelimesi de bir isimdir arkadaşlar. Şimdi o zaman sonuna getirdim. Atıyorum şu anda. Mesela hava güneşliydi. Güneşliydi kelimesi güneşlimek diye bir şey diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Dolayısıyla bu nedir? İsimdir. Bakın burada aslında ben bir sıfat getirdim. Güneşli hava. Normalde güneşli kelimesi bir sıfattır. Ama bakın yine şuradaki püf noktasıyla aslında bakın birbirini tamamladı gördüğünüz gibi. Yüklem ek fiil eki aldığı için bakın isim olduğunu kanıtlamış oldu. Evet, başka nereden anlayabilirim bir kelimenin isim olduğunu?
İsim fiilse bu nerede daha çok işime yarar arkadaşlar? Kaç tane isim vardır sorularında eğer mayışmak diye aklımızda tutuyoruz bunları. Maışmak eklerinden birini almışsa arkadaşlar kelimem benim artık o bir isim olacaktır. Yani mesela yaşamak istiyorum dedim. Burada bakın ekimi gördüm ben. Mak eki nedir? Maışmak eklerinden biridir. İsim fiil eki. Dolayısıyla artık ben buna ne diyeceğim? İsim diyeceğim. Gelelim buraya arkadaşlar. Adlaşmış sıfatsa. Zaten aslında yine az önce bahsettiğim çekim eklerine yine değinmiş olacağız arkadaşlar. Adlaşmış sıfat diye bir sözcük türü yoktur. Adı üstünde nedir bakın? Sıfatmış, ad olmuş arkadaşlar. Adlaşmış sıfatların hepsi bir isimdir. Mesela nedir? Mavi kelimesinden yürüyelim yine. Mavi en sevdiğim renktir. Bakın mavi bir renk bildiren sözcük. Normalde sıfat ama kendisinden sonra gelen isim düşmüş. Gördüğünüz gibi bu bir adlaşmış sıfat. Demek ki artık o bir ad. Ya da çekim eki getirerek bakalım. Maviyi çok severim dedim. Burada maviyi bakın yine çekim eki aldı. Mavi rengi demek istemiş. Yine neye dönüştü arkadaşlar? Ada dönüştü. Evet, son bir püf noktamızı verelim arkadaşlar. Eğer bir kelime cümlenin ögelerini ayırdığınızda özne ise ya da nesne ise arkadaşlar kesinlikle ne olacaktır? İsim olacaktır arkadaşlar. Yani mesela kedi hastalandı. Kim? Kedi. Kedi burada bir öznedir arkadaşlar. Özne olduğu için ben buna hemen ipucuyla ne diyeceğim? İsim diyeceğim. Ya da bana kalem al. Ne al? Kalem al. Bakın burada nesne olduğu için nesne de bir nedir? İsimdir arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bütün isimlerle ilgili püf noktalarını verdik. Sorularınızı çözdükten sonra tabii ki altına yorumlarda sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa, anlamadığınız bir nokta yorumlara tekrar yazabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde sorabilirsiniz. Mutlaka bir şekilde size geri döneceğim arkadaşlar. Bu arada edebiyatla ilgili konu anlatımı sormuşsunuz ama sanırım bu yıl yetiştiremeyeceğim gibi görünüyor bu kanalda. Ama Instagram hesabımı takip ederseniz arkadaşlar orada edebiyatla ilgili püf noktaları paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir nevi şey gibi oldu. Instagram edebiyat kanalı, YouTube Türkçe kanalı gibi oldu biraz ama istemsiz bir şekilde.
YouTube adresimi zaten biliyorsunuz. Instagram adresimi de arkadaşlar sonunda paylaşacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Açıklamalara da ekleyeceğim arkadaşlar. Hoşçakalın.